Ocak depreminden bugüne kadar başta Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanlarımız ve vekillerimize ilk günden beri bugüne kadar bizlere gösterdikleri destekten, bizlere Kale ilçemiz için yapılan bu konutlardan, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Ama sizler, bizler, o gece burada olan Sayın Valim, değerli vekillerim, deprem felaketiyle birlikte önce Doğanyol'a sonra İzolu ilçemize, Kale ilçemize intikal ettik. Bütün imkanlarıyla seferber olan, başta AFAD olmak üzere, Çevre Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımıza buradan teşekkürlerimi arz ederim. Yüce Türk Devleti milletiyle bütün olmuş bir devlet ki daha bir yıl dolmadan bundan yaklaşık 2 ay önce de yine bir konut teslim oldu. Ve bugün de ikinci bölümün teslimi.
24 Ocak'ta olan bu depremde aynı günün gecesinde 3 bakanımız, hem Süleyman Soylu Bakanımız, hem Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum, hem de Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca aynı günün gecesinde Malatya'ya geldiler. Pütürge'ye, Doğanyol'a, bu bölgeye geldiler ve yaraların hemen sarılacağını ifade ettiler ve bizlerle beraber oldular. Bu acıyı birlikte yaşadık. Ben hakikaten bütün bakanlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hemen ertesinde Sayın Cumhurbaşkanımız Malatya'ya geldi. Yine depremzede vatandaşlarımızla bir araya geldi, acılarını paylaştı. Sayın Cumhurbaşkanımız orada vermiş olduğu talimatta bir yıl içerisinde inşallah buradaki mağduriyetin giderileceğini talimatını verdi ve Allah'a hamdolsun bakanlarımız da bu anlamda hemen çalışmalarına başladılar. Birlik ve beraberliğin ve büyük devlet olmanın gerçeğini zemininde, yerinde görmüş olduk. Ben Sayın Cumhurbaşkanıma minnettar olduğumu ifade etmek istiyorum, şükranlarımı ifade ediyorum. Cenab-ı Allah bir daha ilimize, ülkemize, ilçemize böyle afetler vermesin diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Büyük bir afeti Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, bakanlığımızın Malatya'ya gelişi ve takibiyle değerli valim ve çok kıymetli bürokratlarımın, siz muhtarlarımızla beraber takibi, biz milletvekili arkadaşlarımızla birlikte hem yerelde hem de bakanlıklarda yapmış olduğumuz takiple çok hızlı bir süreç yaşadık. Binlerce kere şükürler olsun. Devletimiz var olsun, Cumhurbaşkanımız sağ olsun. Bugün Mahmut Dursun'da 134 tane evimizi Bağlıca'da 70 tane konutumuzu, 3 Değirmen'de de 104 tane konutumuzu Allah nasip ederse toplamda 309 konutumuzu Kaleli hemşerilerimize teslim edeceğiz. Bugün noter huzurunda yapacağımız kuranın vatandaşlarımıza hayırlı olmasını, bereketli olmasını canı gönülden temenni ediyorum ve Yüce Rabbim bir kez daha böyle afetleri bize yaşatmasın diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
24 Ocak depreminden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve bizzat kendilerinde teşrifleriyle birlikte vermiş olduğu emirler çerçevesinde çok hızlı harekete geçerek vatandaşlarımızın öncelikle acil ihtiyaçlarının karşılanması, daha sonrasında ise kalıcı yaşam mekanlarına kavuşturulması için bütün devlet kurumlarımız hep birlikte, milletvekillerimizle birlikte, tüm kamu kurumlarımız el birliği yaptılar, belediyelerimiz el birliği yaptılar ve muhtarlarımızla birlikte bu tespitlerin sağlıklı yapılabilmesi amacıyla yapılan çalışmalar neticesinde de çok şükür depremin birinci yıl dönümüne yaklaştığımız bu günlerde Kale ilçemizde de kalıcı konutların teslimini gerçekleştiriyoruz. Başımızın tacı yapmışız. Çünkü millet sevgisi, vatan sevgisi bunu gerektirir. Herkes de bunu yapmak durumunda, bu saygıyı göstermek durumunda. Onun için gazilerimizi öncelikli olarak değerlendirdik ve iki gazimize, Kale ilçemizdeki iki gazimize konutları kendi tercihleri doğrultusunda teslim ediyoruz. Allah hayırlı etsin. İnşallah sağlık içerisinde huzurla yaşasınlar aileleriyle birlikte. Hayırlı olsun gazi. Allah hayırlı etsin.
Bu toprakları vatan yapan şehitlerimiz başta olmak üzere bütün gazilerimize ben şükranlarımı sunuyorum ve gazimize anahtarını teslim etmekten de çok büyük onur duyuyorum. Ve kalemizi yeniden inşa ediyoruz. Sadece evlerimizi değil, aynı zamanda Murat Başkanım önümüzdeki hafta kalenin yeni belediye binasının ihalesini yapacak. İnşallah ihalesine çıkacak ve gençlik merkezinin ihalesini yapacak. Yeni ilçe merkezi yapılacak ve kalemizi yeniden inşa edeceğiz. Ben gazimize bir kez daha evimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum.